Efendim Anadolu'nun birçok diyarını dolaşırız ama genelde yaptığımız programlarda insanın en çok ilgisini, insanlarımızın en çok ilgisini çeken nokta hep yemek programlarıdır. Aslında biz bugün biraz davetsiz bir misafir olarak geldik. Misafirin misafiri olarak geldik. Ama Antep bölgesinde özellikle eğer geliyorsanız hangi eve konuk olursanız olun bütün kapılar sonuna kadar açılır. Evde bir parça ekmek varsa o sizin önünüze ikram edilir. Ama bugünkü sofra öyle değil herhalde. Değil mi abi?
Evet.
Hanginizden başlayayım? Abi öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hocam.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle tüm Urfa'ya, Peygamberler şehri Urfa'ya çok selam ediyoruz. Bizim için Urfa çok önemli bir memleket. Kardeşlerimizin ve sevdiğimiz insanların olduğu bir memleket. Çok güzel bir memleket. Bütün Urfalıları memleketimize bekliyoruz. Sizi ağırladık ama bütün Urfa'yı da ağırlamaya namzetiz.
Abi bütün Urfaları ağırlayamazsın.
Evet. Ağırlarız, ağırlarız, ağırlarız.
Ağırlayamazsın. <laughs> O kadar aşırısına gitme bence.
Onları da ağırlarız. Evet. Evet, ağırlarız.
Yine de o gözü tokluğun herhalde bu çok güzel bir tarafı.
Tabii evet.
İki ili birbirinden ayıran çok mukaddes bir sudur Fırat Nehri.
Evet, evet.
Bir tarafında Antep, bir tarafında Urfa.
Tabii, tabii, evet.
İnşallah bu birlik ve beraberlik hep devam eder ama bizi bugün buraya çeken asıl noktalardan birisi çok meşhur bir pilavınız varmış.
Tabii, tabii, evet. Tabii, evet, evet.
O pilavı anlatmak için geldik ama bize kim anlatacak onu?
Valla beni şey yaptı arkadaşlar. Ben anlatmaya çalışacağım size. Şimdi bölgemizin önemli yemeklerinden bir tanesi, bölgemizin Barak yöresinin yemeklerinden bir tanesidir. Bu yemek özel bir yemektir. Benim çok beğendiğim, herkesin çok beğendiği bir yemektir. Bugün Günaltı Köyü, Tilmeyen Köyü'ndeyiz. Zaten Urfa'dan çıktıktan sonra Birecik'ten sonra bu köy, bu köyden sonra Gaziantep, Nizip gelir.
Yani Antep'in herhalde Antep sınırlarının ilk köyü. Urfa tarafından.
Evet, evet. Hemen hemen ilk köyü diyebiliriz. Burada bir kardeşimiz var. Bu kardeşimiz bu yemekte çok mahirdir. Çok ustadırlar bunlar bu yemeği yapmakta. Odun ateşinde bu yemek pişirilir. Bu yemek geçmişte tarihsel bir yemek. Çok eskiden beri olan bir yemektir. Yanında
İsmi tam olarak nedir bu pilavın?
hindi pilavı, hindiyle yapılan bir pilav bulgurdan elde edilir.
Hindi pilavı.
Firikle de yapılabilir. Ama biz bulgurlu olanını tercih ediyoruz. Sade yağ kullanılır pilavda. Pilavın yanında sulu yemek olarak kuru fasulye, patlıcan pastırması ve benzeri yemek yapılabilir.
O.
Ama bu mevsimde zaten hindi tüketiliyor. Yazın çok ağır olur bu yemek.
Eti ağır olur.
Evet.
Eti de, hindinin de kazın da eti ağır olur.
Kışın bu yemek tüketilir. Çok lezzetli bir yemektir. Birçok lezzetleri tattım ben. Türkiye'nin birçok illerinde bulundum. İşim sebebiyle. Ama bölgemizdeki bu yemeğin üzerine ben yemek tanımam yani. Herkesin de tatmasını isterim.
İnşallah.
Fakat sadece hindiyi bulmakla olmuyor. O ateşi bulacaksın, o sıcaklığı bulacaksın, o sade yağı bulacaksın, o bulguru bulacaksın. O kadın onu pişirecek. Başında duracak, pişirecek, evet.
Pişirecek, ondan sonra onu yiyecek, böyle bir cemaat toplanacak.
Kendi pişecek, tabii kendi pişecek, kendi pişecek, yemeği de pişirecek. Herkes bunu pişiremez yani. Şartlar yerine gelecek. Her şey şartlar yerine geldiği zaman yemek dört dörtlük olacak.
Anladım.
Tabii muhabbetle de yenecek yani. Evet.
Mutlaka, aynen öyle.
Uğur Bey, ben burada bir şey söyleyeyim müsaade ederseniz.
Şimdi müsaade senin, ben o noktaya geleceğim. Demek ki o pilav o kadar çok değerli bir pilav ki insanları ta Adana'dan 300-500 kilometreden buraya getirtebiliyor.
Evet.
Bu arada bu kadar program yaptık. İlk defa birinci derecede akrabamı programda konuk ediyorum. Abimdir. Abim diyorum ben. Abi hoş geldin sen de.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Senin vesilenle geldik buraya biz aslında.
Allah razı olsun. Davetimizi kırmadın. Ben geçen yıl ilk kez buraya misafir oldum. Gerek ev sahibinin gönlünün güzelliği, gerek dostların gönlünün güzelliği, gerekse sofranın güzelliği bugün sadece şu ortamda bulunabilme adına Adana'dan buraya geldik. Şeref duydum. Gerçekten çok harika bir ortam. O kadar da güzel anlattı ki daha çok bekletecek mi acaba? Yemek için neyi bekliyoruz diye de <laughs> kendi kendime sordum. <laughs>
Sabırsızlanıyordu. Ben fark ettim zaten. Necati abimin orada lafın araya girmesinden nedenlerinden bir tanesi bu ortamı anlatmak değildi. Bir an önce bitirin de şu yemeğe başlayalım gibisinden de.
Evet. <laughs> Evet.
Aynen öyleydi. Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum. Burası efendim Gaziantep Nizip'e bağlı Günaltı Köyü. Günün altında yemekleri de o kadar bir zengin. Biz bekletelim mi, başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Bence yemeğe başlayalım. Sonrasında muhabbetlerimiz devam edecek. Tabii böyle kısa kestirmece olmayacak bu program.
Evet, tabii ki.
Devam edeceğiz muhabbetlerimize. Bakalım hala eski yaşantılar yaşanmaya devam ediyor mu?
Söylemediği bir şey var sanıyorum. Unuttu mu bilmiyorum. Ben yanlış hatırlamıyorsam hindileri küçükken alıp besliyor evde. Doğru mudur? Kendi beslemesi. Şu sofradaki her şey ev sahibinin kendi ürünü, organik.
Hocam, zaten o noktalara girmiş olsak bu yemeği biraz geç yersiniz.
Onu
Ben de sabırsızlanıyorum.
Abi devam et sen.
Kamptan çıktığım için. Evet, evet.
Senin zaten gözler şu anda ben fark ediyorum.
Çok detaylarına girmek istemiyorum.
Senin gözler sönmeye başladı yavaş yavaş.
Evet. Evet, evet. Ben kamptaydım zaten. Evet, kamptaydım. Bu yemek için özel kampa girdim.
Gözleri...
Bisküvilerle 2-3 günden beri idare ediyorum.
Ha, sırf bu yemeği bekliyorsun yani.
Evet, tabii ki, tabii ki, evet, evet.
Var mı başka konuşmak isteyen, konuşalım biraz daha abi ya. Biraz daha konuşalım, ondan sonra gelelim yemeği bence.
Vallahi tüm Urfalılardan özür diliyorum. Tüm Urfalılardan özür diliyorum yani. Yemek sonrası konuşalım yani.
Özür diliyorum. Ben yemeğe başlayacağım diyor. Efendim biraz görüntüler ardından devam edeceğiz.
Evet, yemeğimizi yedik tabii. Çok güzel sohbetler ettik. Bu meyanda arkadaşımız da kamerada çekimlerini yapmış. İbrahim Halil Bey'in namı değer parantez içindeki Çeto'nun da çok güzel ifadelerini
Çeto bir bak hele.
duyduk. Evet, evet, evet duyduk. <laughs> Kısa süre içerisinde ekranların fenomeni olursa hiç şaşmayın. Hepinize söyleyeyim ben arkadaşlar. Ve biz arkadaşlar, evet, sözün bittiği yer, söz bitiyor.
Sözün bittiği yer.
Şarkılar başlıyor. Arkadaşlarımız güzel şarkılar istediler. Ve ilk şarkıyı da Necati hocamız kendisi söyleyecek. Mikrofonu ben kendisine veriyorum. Ben kendisine sadece eşlik edeceğim. Çünkü kıymetli Urfalılar, kıymetli Urfalılar, yarım hamadan pilav yedim. Bu pilavdan sonra sesim güzel çıkmaz. Evet, sesim güzel çıkmaz. Zaten Gaziantep'ler sesiyle değil,
Göbeğiyle.
sözüyle ve göbeğiyle meşhurlar. Saz ve söz Urfalılara namzet. Hocama ben mikrofonu veriyorum. Allah da selamet versin diyorum.
Hadi hep beraber, hep beraber. Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, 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 kendi malım san nanay, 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 gönül malım san nanay.
Ben her gece serhoşum, derdinden böyle. Ben her gece serhoşum, derdinden böyle. Aşk yüzünden berduşum, kaderim böyle. La la li la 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 lay lam, la la li la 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 lay la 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 li la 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 lam. Bana serhoş diyorlar, varsın desinler.
Bana serhoş diyorlar, varsın desinler. Aşk yüzünden, meşk yüzünden kaderim böyle. La la li la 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 lay lam, la la li la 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 lay lam, la la li la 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 la.
Bu da uzak diyardaki Ozan'a gitsin.
Allah oldu ya.
Şimdi yemekler yiyildi, türküler söylendi ama muhabbet devam ediyor. Şimdi muhabbet açıldı, öyle bir muhabbet vardı ki aslında onu az önce biz o çektiğimiz abimizin sarf ettiği cümleleri, o itirafları keşke o an, şimdi bilmiyorum tekrar tekrarlar mı bilmiyorum ama herhalde onun için biraz yürek gerekiyor. <laughs>
Onlar silsen iyi oluyor.
Şimdi her gün belki televizyonlarda haberlerde hep izliyorsunuzdur. Hani bazı ürünlerde işte GDO'lu ürünler diyor ya, değil mi? Katkılı ürünler.
Fabrikacı ben iş vermez. Ben fabrika işine uğraşıyorum.
Abi sen fabrikalarla, bir dakika dur, özür dilerim.
<laughs> Fabrikacı bize Osman Parlak arar ondan sonra der.
Sen
Urfa'da Osman Parlak var.
şimdi abim buhar kazanları yapıyor, onun için fabrikalarla çok içli dışlısın sen.
Yok.
Ama senin anlattığın olaylar, yani öyle bir olaylar var ki akla hayale gelmiyor. Şimdi senin burada söyleyeceğin her cümle, her uyarı.
Ya fabrikalar şu anda çok çok temiz ve güzel yap.
Bir dakika dur abi, dur, fabrikayı boş ver. Bir dakika fabrika.
Özellikle Zeybak. Zeybak arkadaşımız var. <laughs> Fabrikası olan arkadaşımız. Özellikle samırlık yağ çıkaran arkadaşımız var.
Çetin abi şimdi az önce öyle bir şey iddia etti ki, dedi ki şeyin içinde ne var abi, hamurun içinde, onun içinde.
<laughs> O bir şey yok ya onun içinde. <laughs> Ya.
Abi az önce demiyor muydu alçı var diye.
Yok.
Kaptan, o biraz önceki alacak için gideni anlat. Şu anda aynı duruma düştü.
Abi özür dilerim, hepiniz burada şahitsiniz.
Fıstıkçı arkadaşımız var.
Bakın şimdi ben anlatacaklarım hepsini Çetin abi anlattı mı anlatmadı mı?
Fıstıkla ilgili şeyler konuşalım. Fıstıkla.
Fıstığa ne katılıyor abi?
Fıstıkçı arkadaş. Fıstık şey soya fasulyesi, bezelye işte.
Fıstıkta ne var?
Şey.
Bunu nerede kullanılıyor? Baklavada.
<laughs>
Abimin az önce anlattığı öyle bir olay vardı ki, dedi ki hani belki evinizde birçoğunuz sabahları markete gidip kaymak alıyorsunuz da, kaymak, o bildiğiniz kaymak. O kaymağın bir yapılış hikayesi vardı. Hayretler içinde kaldık abi gerçekten birçok insan. Tamam fabrika ya da üretim tesisinin ismini verme. Nasıl yapıldığını merak ediyor insanlar.
Kaymak sütten yapılır. Kaymak <laughs> nişastadan yapılır.
Onu biz de biliyoruz abi, sütle yapıldığını. Nişastada nasıl oluyor, nasıl yapıyorlardı yani?
Onu işte buharla ısıtıp
Eli koynuna girdi abi. Şimdi yarın işler kesilecek. Bütün fabrikalar artık iş vermeyecek bu adama.
ya onlarla ilgili konuşmayak boş ver.
Onlarla ilgili konuşmuyor zaten ya.
He? Başka Zevk var Hamsioğlu nereye gitti?
Ya zevk mayı boş ver abi, ona geleceğiz. Gerçekten kaymak nasıl yapılıyor?
Kaymak fazla bilgimiz yok ya o konularda ya.
Ya tam siyasetçi.
Ya zaten başbakanımız diyor ki şey ekmeği yiyin yani kırmızı ekmek yiyin yani
Ne ekmeği?
Çeto, Çeto bir hata yapıyorsun.
beyaz unu kullanmayın. Hı.
Biraz önceki konuşmaların hepsi kaydedildi. Şu anda
Yani şimdi artık yalanlama şansın yok.
Olsun bir şey yok.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yok bir şey olmaz. Yalan diye bir şey yok ya.
Kamera çekti seni yani.
Abi sen bu kadar sefil duruyorsun. Hep böyle hayatında sefil misin yoksa böyle yani duruşun hep böyle mi yoksa farklı bir kişilik mi yatıyor o kişiliğin altında, gördüğümüz kişinin altında?
Vallahi göründüğüm gibiyim ya. Hocam öyle dedi de kendi.
pek aldanmayın. <laughs> Göründüğü gibi değil.
Aldanmayalım. Sen ne diyorsun Çetin abi?
Çete dayı bu kaymak işini çöz ya.
Ben kaymak şunu boş ver kaymak şunu.
Biz şimdi kaymak almayalım. Marketlerden kaymak almayalım.
Kaptan o şeyi anlatsana ya, alacak sonra nasıl çelmiş, şu anda o hale döndü Çeto.
En iyisi yememek lazım.
Kardeşim biz kaymak almaya gitsek bir markete almayalım.
Almana gerek yok ya.
Niye yemesin, niye almayalım?
Zeytinyağı yiyin abi. Zeytinyağları var. Ondan yiyin.
Abi ya bu konuda ne alakası var Çete Bey ya?
Halis zeytinyağı yiyin.
Bu ne alakası var ya?
O da yağ, o da yağ.
Mesele anlaşıldı. Çetin abiden çok bir şey çıkmayacak. Az önce söylediklerinin hepsinin üstüne bir sünger çekti. Hiç anlatılmadı. Onlar hepsi bir rüyaydı. Biz bir rüya gördük zaten. O desin istediği kadar söylesin ama yine de biz söylüyoruz. Siz aldığınız ürünlere dikkatlice alın. Çok kontrol edin. Gerçekten birçok ürün üzerinde çok farklı oyunlar oynanıyor. Sağlığınızla oynanıyor. Bu özellikle niye bilmiyorum bu bölgede oluyor.
Ne? <laughs> Ben de beceremedim.
Dayı öyle bir cevap verdi ki ne?
Yok ne? <laughs> Ben de anlamadım yani. <laughs>
O konuyla ilgili sormayacağım dayı. Ömrünüz bu köylerde geçti.
Evet.
Şöyle gençlik yıllarına bir git. Şöyle 18'li 20'li o deli çağlarına.
Ya, vallahi
Yengeyle kavga ettirecek herhalde.
Nasıl tanıştınız?
yok inan ki biz de görücü usulü.
Teyzeyle nasıl tanıştınız? Görücü usulü.
Evet.
Kaç çocuk var?
Dört.
4. Peki sizin bu bölgede genelde barak.
İki oğlan iki kız. Ve barak.
Barak o kültürü devam ediyor mu hala aynı yaşamları?
Aynı devam ediyor.
Kaç çocuk dedin amca?
İki oğlan iki kız. Dört.
2 oğlan 2 kız, sen azda kalmışsın. Genelde böyle mi burada?
Ya yok yeter fazlası.
Yeter.
<laughs>
Peki burada siz neyle yani geçim kaynağınız nedir? Fıstık bahçelerin falan mı?
Fıstık ondan keri şey.
Bu sene nasıldı ürünler?
Ürünlerimiz yarım.
Yarımdı. Ama sene herhalde tam. Böyle bir yıl değil bir yıl.
Yok gene aynı yani giden seneki gibi gene aynısı.
Yani ne olması gerekiyor ki daha ürün iyi olması için? Yani yağmurun fazla yağmaması mı gerekiyor?
Yağmur ha bu sene hiç yağmadı az sayılır.
Suriye'de iki şey sizi de mi vurdu yoksa?
Ne olursa komşuna olan şey zararlı olur.
Değil mi? Komşunun evinde ateş yanıyorsa mutlaka sizin evinize de ateş düşüyor.
Komşun tabii komşunun şeyi olur.
Çetin abiyle ilgili ne diyorsun abi? Düşüncen nedir?
He?
Anlattıklarıyla ilgili.
Vallahi ya doğru söylüyor. Esas şeyini tam kendisi bilir. Konuşmuyor.
Sana mantıklı geliyor mu peki anlattıkları?
Ya doğru mantıklı. Şey,
Artık bundan sonra gidip alırken herhalde daha çok dikkatlice alacaksın.
ya almak artık öyle o kaymak şeylerini bizler almak. Bizler de yaptığımız için bilmek yani.
Abi zaten kaymak köyde yapılıyor zaten köyde.
Bizler yaparak onu bizler oradan almak.
Anladım. Abi şimdi az önce Çetin abi neler anlattı?
Efendim abi.
Yani hepimiz burada bak bu kadar cemaat var. Hepimiz dinledik, duyduk değil mi? Hatta tasdik ettin.
Valla aynen aynen.
Değil mi? Hatta eleştirdiğimiz anlar oldu. Çok abarttın dediğimiz anlar oldu.
Aynen. Aynen.
Ama bir anda hepsini inkar etti. Yok dedi, böyle bir şey anlatmadım.
Evet. Çeto Bey niye böyle bir şey yaptı ben de anlamadım.
İş kesilecek.
Çeto Bey niçin böyle yaptın canım? Bu olayların içeriğini anlat. İnsanlar bilsin. Sağlıksız ürünler kullanmasınlar. Doğal ürünler kullansınlar. <clears throat> Kendisi kaymaktan bahsetti. Kaymağı nasıl yapıyorlardı?
Kaymağı yemeyeceksin başka şey.
Nasıl, neden yemeyeceğiz ama sebebi olması lazım.
Sağlıksız.
Ya sağlıksız olduğunu da ben de biliyorum da içeriği. İnsanlar bilsin yani içeriğinde ne var.
Şimdi kaymak derken kaymak sağlıksız olmaz ama herhalde fabrikasyon kaymaklar sağlıksız.
Yani doğal olarak değil tabii.
Nişastada yapılan. Ya kişi belirtme.
Bunu
Kişi belirtmeden yapılış şeyini söyle. Millet onu bilsin. Tamam tergin.
Yani sen... <laughs>
ya öyle bir rutuş yaptın ki, öyle bir rutuş yaptın ki var ya. Bal kaymak ettin hepsini ya.
Abi az önce öyle bir şey dedi ki siz duymadınız. Belki dedi ki hepsi terkledi, bıraktılar o sistemi, artık yapmıyorlar o sistemi. <laughs> Ama az önce hiç öyle dedim.
Yani
Fabrikayı sen ne zaman kurdun abi?
glikoz.
Glikoz balla beraber yedim. Balın içinde de glikoz var.
Evet.
Glikoz zaten.
Tamam glikoz zaten. Bu bal diye bir şey yok ki zaten. Yani böyle bir şeyin olması mantık dışı zaten.
Değil mi? Biz buraya niye geldik? Konu nereye gitti abi ya? Biz bugün yemek anlatacaktık burada.
Konu dağıldı. Konu dağıldı.
Olay çok farklı yönlere gitti. Tamamıyla ürünler üzerine gittik. Neyse biz sözü fazla uzatmayalım, toparlayalım. Ürünleri boş verelim abi. Ama bundan sonra gittiğim her fabrikada eğer bir uygunsuz bir durum görürsek ana kaynağı sensin abi.
Çatı da aklımıza geldi.
Yönlendiren sensin, onu söyleyeyim ben. Sizin şimdi Antep yöresinde olmazsa olmazdır. Hani şimdi bak televizyon yok, televizyon kapalı. Hani köyde insanlar toplanırdı, herkes bir hikaye anlatır. Geçmişe az önce anlatıp gülüyorduk işte. Çetin abi gerçek hikaye değildi ama onun anlattıkları gerçeklerdi. Hele bir tane fıkra anlat, öyle bitirek bunu.
Dün anlattım sana, dün bir şey okudum orada.
Bizim bu tarafın köylerinden bir tanesinde iki arkadaş, dinle hoca dinle.
Cemaat dinleyin, çok ayıp oluyor ama.
İki arkadaş, bizim buranın Zergil köyü var. Bizim köydür. İki arkadaş iddiaya giriyor. Bir kürek satıl bizim buranın deyimiyle. Diyor işte bir kürek su içebilir misin? Bir satıl su içebilir misin? Bana 2 dakika müsaade et Hamdi. Birazdan geleyim diye. Neyse adam içeriye giriyor geliyor diye içerim ha. İyi diye bir kürek suyu içiyor hoca.
Evet, çok.
Ondan sonra tabi iddiaya giriyorlar, ağır bir iddia. Ya di tamam diye sen diye içtin diye. Hak ettin diye. Ödülü hak ettin diye. Yalnız diye senden diye bir ricam var diye. Neydi? Sen içeriye neye girdin? Niye 2 dakika müsaade ettin, istedin diyor. Vallahi diye içeriye girdim diyor. Denedim diyor. İçebilir miyim, içemez miyim diye. <laughs>
Bir kovayı da içeride içmiş meğersem.
Bir kova da içeride içmiş. <laughs>
Adamda da ne mide varmış maşallah vallahi billahi.
Aynen. <laughs>
Güzel oldu. Sözü böyle tamamlamış olduk ama tabii sadece Antepli misafirler yok burada. Dedim ya abim Adana'dan, diğer abimiz Ceyhan'dan geldi. O şu anda telefona görüşüyor. Ekranlardan izlerken şu anda onu da herhalde haftaya kendini izler. Oradan da bir el salla sen abi. İnşallah. Abi hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ev sahipliğinize, misafirperverliğinize.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Gerçekten bu gece bizi onur ettiniz. Efendim bizler bu hafta dediğimiz gibi Günaltı Köyü, Nizip'e bağlı, Birecik'te, Birecik'e daha yakın aslında ama Nizip'e bağlı bir köy. Bu köyden böyle güzel bir sohbetti, muhabbetti, yemekti, yedik, eğlendik, güldük. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Halis Demir'in eviydi.
Programı da Halis Demir'in evi bu arada. Halis abimize de çok teşekkür ediyoruz. Abi sen çok köşede kaldın, biz asıl ev sahibini hiç konuşturmadık ya.
Yani konuşturmak lazım yani, lazım.
Ben senin ayağına gelirim abi. Sen o kadar, sen bize hindi yedirdin şimdi. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah beyim. Ben teşekkür ederim beyim.
Gerçekten misafirperverliğinize ihya ettin abi bizi.
Allah razı olsun.
Yakışıklı oğlun mu?
Oğlum evet, elini öperim.
Abi neler söylemek istiyorsun?
Beyim hepinizin ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Eyvallah.
Çok memnun oldum.
Biz de.
Evet, yani ne diyeyim başka bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki sefere.
Ben teşekkür ederim beyim.
Sayın arkadaşım, yörenin sesini duyalım. Bir dörtlük de kendi söylesin bizim için.
Sesin güzelmiş.
Ben <laughs>
Yörenin bir sesini duyalım.
Hadi söyle abi, bu kadar misafirlerin şey diyor.
Eğdirme kaşını da bakmam yüzüne. Ha, kaydırma kaşını da bakmam yüzüne. Bey gibi ateşlerde düşsün güzel senin özüne özüne. Yemeden içmeden de baksam güzel gelin senin gözüne gözüne.
Aho ulan aho aho.
Şekerden kaymaktan edim gene baldan ziyada ziyada ziyada. Yemeden içmeden de baksam güzel gelin senin gözüne gözüne. Şekerden kaymaktan dedim gene baldan ziyada ziyada ziyada. Yar cemalı yeni doğan ay gibi, yar cemali yeni doğan ay gibi, kalem kaşlarında ince keman yay gibi, yay gibi, yay gibi.
Ona bakın hele zele day gibi. Laleden sümbülden gülden ziyade. Laleden sümbülden gülden ziyade. <laughs> Allah razı olsun beyim.
Abi ağzına yüreğine sağlık. Hocam gördün mü sesi? Ya. Bak o kadar güzel bir yemek sofrayı önüne dizdi. Üstüne de güzel lezzetli bir türkü.
Afiyet şeker olsun beyim.
Daha bundan güzel ne olabilir? Can sağlığı olabilir. Çok teşekkür ederim. Tekrardan sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim beyim. Çok sağ olun.
Fark etmez.
Ya bu arada özür diliyorum. Ben az önce söyledim, misafirimiz Ceyhan'dan geldi o.
Evet, evet.
Şimdi misafiri konuşturmasak çok ayıp olurdu.
Olmaz tabii. Gel abi sen şöyle gel.
Yok abi, misafir konuşma.
Misafir.
Siz de hoş geldiniz.
Evet.
Siz daha önce geldiniz mi buraya?
Ben ilk defa geliyorum.
İlk defa geliyorsunuz.
İlk defa.
Herhalde ilk sormamız gereken kişi de sizdiniz aslında. Nasıl buldunuz bu ortamı?
Ortamı zor buldum ya.
Zor buldunuz.
Bayağı zor buldum.
Yani memnun kaldınız mı? Bekledikleriniz, yani geldiğinize değdi mi? Onu söylüyorum.
Vallahi bana kalırsa yarın öğlen yine geleceğim.
Vallahi mı?
Ya gitmesem gene olur aslında ama
Değil mi? Gelmişken birkaç gün kalsak mı her gün bir yerde?
vallahi çok iyi olacak.
Abi ihtiyacımız var. Gerçekten özellikle de herhalde kameramanımızın buna çok ihtiyacı var.
Ya sıcak, çok sıcak bir ortam.
Evet.
Yani o bizim Türk insanımızın sıcaklığı aslında. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin herhalde bunu buluruz aşağı yukarı.
Allah bizim bu samimiyetimizi gerçekten kaybettirmesin bize. Yani bu samimiyetimiz devam ettiği sürece, sıcaklığımız, birlik, beraberliğimiz, biz hep böyle bu insanlık yanımız kaldığı sürece biz dünyaya kafa tutarız.
Amin, amin, amin. Bu birliğimizi, beraberliğimizi
Ben buna inanıyorum.
aynen katılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Hoca bir dahaki sefere senin misafirin, onu söyleyeyim ben herhalde. Abi var mı son olarak neler söylemek istiyorsun?
Bu güzel sözlere söylenecek hiçbir şey yok. Gerçekten herkesin söylediği güzel şeyler günün anlam önemini belirtti. Son söylenecek bir şey var mı? Bence herkesin söylediği en güzel şeydi. Fakat ne kadar güzel bir şey ki hepimiz bir aradayız. Bir tarafta Ceyhanlı, bir tarafta Urfalı, bir tarafta Elazığlı. Kardeşliğimizi hepimiz perçinledik. Kimse kimseden ayrılmasın. Kimse kimseden gayrı düşmesin. Herkes birbirini sevsin. Sevgiyle halleşelim. Hem halleşelim. Beni Urfa'dan ayırmasınlar, Urfa benden ayrılmasın. Ne kadar güzel. Hep beraber kardeşçe yaşayalım. Türkiye hepimize yeter, herkese yeter.
Bizim bu birlik beraberliğimiz bütün dünyaya örnek olsun.
Evet.
Abi son olarak sen de bir şeyler söylersin herhalde.
Vallahi son olarak söyleyecek şey Hayır, dil bağlandı değil.
Bağlanmaz abi.
O kadar güzel bir ortam ki insan şu ortamın, şu güzelliğin bitmesini istemiyor. Bugün Adana'dan kalkıp buraya geliyorsak, şu ortamda bulunabilmek için çaba sarf ediyorsak buranın güzelliği içinde. Hocamın temiz kalbi, güzel yüzü, ev sahibimizin sadece evini açması değil, yüreğini açması bize. Yalnız bu arada dikkatinizi çekeyim, ben söyleyemem, konuşamayım deyip 3 kıta türkü söyledi.
Kesinlikle.
Yani onu da bilin. <laughs>
Asıl en çok konuşmasını beklediğimiz adam iki cümlede tıkandı kaldı. Çetin abi.
Evet. Evet. Yo, yo, yo. Çetin Bey siyasetle uğraştığı için.
Ben Saadettin Çetinsoy.
<laughs> Ben ev sahibine, tüm arkadaşlara, dostlara teşekkür ediyorum. Özellikle Kanal Urfa'ya sana çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bizi yalnız bırakmadınız bu akşam için. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Bir dahaki sefere de benim yanıma beklerim.
Abi sen de iki cümle söyle. Gönlün kalmasın.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bu arada özür
Bu arkadaşımız da
Bitti mi?
dilerim.
Maraşlı, kendini tanısın.
Bir davette bulundu güzel abim. Bir mikrofon tutarsa.
Bir dahaki sefere de inşallah ben beklerim buradaki herkesi, güzel insanları. Sizi.
İnşallah. İnşallah müsait olursak bizler de geliriz.
Maraşlı kendisi.
Bak bir de Maraşlı varmış aramızda.
Evet abi, ben Elbistanlıyım, Maraş Elbistan'dan.
Hiç kimse ismini zikretmedi.
32 yaşındayım, ilk defa böyle bir ortama katıldım.
Evli misin, bekar mısın abi?
Çok memnunum, evliyim.
Ya ben dedim belki bekarsın, bir de eş arıyorum diyeceksin.
Estağfurullah, yok çok şükür. Bir tane var yeter.
<laughs> Eyvallah. Biz Elbistan'a da gitmiştik. Ama Elbistan'da bu sıcak ortamı bulamamıştık. Elbistanları çok seviyorum ama.
Allah razı olsun.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Estağfurullah.
Hepsi bizim canlarımız. Belki yurdumuzun şu anda bir tarafında acılar yaşanıyordur. Yani bazı evlerde acı vardır, hüzün vardır. Ama diğer tarafta da hayat devam ediyor.
O acıların da dinmesini istiyoruz.
Dinmesini istiyoruz. Özellikle komşumuzda şu anda Suriye'de biliyorsunuz insanlar evlerini barklarını terk ettiler, yurtlarını terk ettiler. Sokaklarda yaşayan insanlarımız var. Bir nebze de olsa o insanlarımıza bir el uzatmak lazım. Her programımızda biz bunu dile getiriyoruz. Temennim o ki imkanı olanların o insanlara yardım etmesi efendim. Bizler bu akşam dediğim gibi Günaltı Köyü'nden sizlerle ekranlarda buluştuk. Haftaya bakalım nerede kesişiyor yollarımız, nerede buluşuruz. Görüşmek temennisiyle mutlu günler, mutlu yarınlar diyorum. Hoşça kalın.